Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Atakan.
Ben Ömer.
Ben Canberk.
Ben Ataberk.
Bugün Ömer, Canberk ve Ataberk'le beraber ismini bilmediğimiz bu oyunu oynayacağız. Bu şişecek. Soru soracak bize Sayın Bay Jenkolik Punkolik Uygar. Bu şişecek, şişecek, şişecek. Sonra bum.
Bum be.
Patlayacak.
Bum be Atakan.
Bum be Atakan. Arkadaşlar çok önemli. Canberk kardeşimiz bir işe girişiyor. Ömer senin neyin oluyor?
Ga gayrimenkul.
Gayrimenkul <laughs> ev alıp satacak.
Gayrimenkul.
<laughs> Sen ne işine girişiyorsun? Biraz açıklama yapmak ister misin?
Şimdi en büyük açıklamam yanımda olacak arkadaşlarım var. Başta Uygar Şeren, kafiye uyumu.
Uygar Şeren değil, Bay Jenkolik Punkolik Uygar.
Konkolik Uygar.
Kafiye Uygar.
O adı bir daha ağzına alma.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ve
Kafiye Uygar.
Kafiye Uygar.
bir güzel bir beat ayarlarsa Ömer kardeşim bir rap parçası yazmak istiyoruz inşallah Kirk Knife'la beraber.
Kirk Knife.
Ben de M C Yaralı Şişman.
Temelleri atıldı mı?
Atıldı temelleri bu, bugün itibariyle atıldı.
Temelleri atıldı. Bugün itibariyle temelleri atıldı.
Maddi desteklerinden dolayı buradan Ataberk Akkaş'ın Nuri Akkaş ailesine çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Burak Kaş ailesine.
Nuri Akkaş ailesi.
<laughs> Evet.
Bu kadar söyleyeceklerim. Yani birazcık sürpriz olsun diye.
Birazcık sürpriz olsun.
Çok konuşmak istemiyoruz.
Biz yine de bir insanlar böyle bir hani ne yapıyor bu? Bize dedikleri gibi ne yapıyor bu desinler değil mi? Meraklandırmak lazım insanları biraz. Videoya geçelim. <laughs> Evet. Herkes hazır mı? Söylemek istediğim bir şey var mı Bay Ataberk?
Evet.
Heyecanlıyım. Sıralamayı ne yapacağız?
Sıralamayı ne yapacağız? Çok güzel bir soru.
Böyle.
Böyle mi?
Aynı bu şekil.
Tamam, direkt buradan sağdan başlarız. Tamam hadi taş kağıt makas dörtlü.
Şiine yapalım.
Nasıl o şey?
Herkes birbirine.
Eşeşine yapalım. Eşeşine.
On, tamam yapalım.
Eş eşine aynen.
Eşeşine, beş beşine, bir şeker yine.
E ne oldu şimdi?
Ya, ya salak yapma be ya. Bir daha hadi.
Aynısı.
<laughs>
Hayır.
Bu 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 işte.
Boş yapma hadi.
Hayır. Eşeşine, beş beşine, bir şeker yine.
Ne oldu şimdi?
Biz seninle taş kağıt yapacağız.
Ee?
Bunların ikisi yapacak, sonra yenenler final.
Tamam, final mi?
Yarı final final.
Bu ne oğlum, biz ne yapıyoruz ya?
Video bu kadar olacak herhalde.
<laughs> Bu ne oğlum?
Boy sıralamasına göre yapalım.
Yap. Tekte.
Tekte biter.
Sen final oynayacaksın. Oğlum oynadım.
Hadi.
Oyuna bak ya. Gel final. bir, iki. Hemen yapın hadi hemen.
Biz de mi oynayacağız?
üç, dört. bir, iki, üç, dört. Başlatıyorum.
Sıralanmıştım.
Nereden?
Bas dalgaya.
Veriyorum Ceyran'ı.
Ver.
Verdim. Şişiyor değil mi?
Apple hangi yıl kurulmuştur?
bin dokuz yüz on iki, yirmi altı, otuz sekiz, kırk beş, yetmiş altı.
Çık. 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 Doğru.
bin dokuz yüz yetmiş altı.
Tek at.
Amazon kaç yılında Türkiye'ye girmiştir?
iki bin.
Çık. İn.
bin dokuz yüz doksan. doksan.
İn. Çık.
doksan beş.
Doğru.
Vladimir İliç Lenin kaç yılında vefat etmiştir?
bin dokuz yüz doksan iki.
O kim lan?
İn.
bin dokuz yüz doksan.
İn.
seksen iki.
İn.
seksen bir.
İn.
seksen.
İn.
yetmiş yedi.
İn.
yetmiş altı.
İn.
Bayağı iyi.
altmış.
İn.
elli. bin dokuz yüz elli.
İn.
bin dokuz yüz kırk.
İn.
otuz.
İn.
yirmi.
Çık.
bin dokuz yüz yirmi beş.
İn.
yirmi dört.
Doğru.
Heh.
Jan Vesely'nin boyu kaç santimetredir?
Bu neymiş be kardeşim?
Kimin?
iki on iki.
Çık.
iki on üç.
Doğru.
Kimin boyu dedi lan?
Vesaire.
iki bin on dokuz yılı sonunda Türkiye'nin dış borcu kaç milyar dolardır?
yedi milyar.
Çık.
Siyaset yap.
otuz beş milyar.
Çık.
yüz beş milyar.
Çık.
üç yüz beş milyar.
Çık.
bir milyon milyar.
On milyar.
Ona ne diyeyim amına?
dokuz yüz milyar.
Adam para birimi üretti.
İn.
Sen çekil oradan da <laughs>
dokuz yüz milyar. sekiz yüz milyar.
İn.
beynine patlamasın.
yedi yüz milyar.
Duracak yer dur bulamıyorum ben.
İn.
altı yüz.
İn.
beş yüz.
İn.
dört yüz.
Çık.
dört yüz elli milyar.
İn.
dört yüz otuz milyar. dört yüz otuz beş milyar.
Ç- çık. Çık.
dört yüz otuz altı. dört yüz otuz yedi.
Bil lan artık.
Doğru.
dört yüz otuz sekiz.
A ile başlayıp A ile biten kıta sayısı kaçtır?
beş.
Doğru.
beş miydi cidden? Evet.
Kiril alfabesinde kaç harf bulunur?
otuz iki.
Çık.
otuz dört.
İn.
otuz üç.
Doğru.
Allah kahretmesin.
yirmi Temmuz iki bin yirmi itibariyle dünya üzerindeki koronavirüs vefat sayısı kaç bindir?
Patladı sandım, yemin ederim patladı.
Ka- Türkiye'deki mi?
Tüm dünya üzerindeki koronavirüs vefat sayısı yirmi Temmuz itibariyle.
beş yüz bin.
Çık.
sekiz yüz bin.
İn.
yedi yüz bin.
İn.
altı yüz elli bin.
İn.
altı yüz otuz bin.
Çık. İn. Pardon.
altı yüz yirmi bin.
İn.
altı yüz bin.
Çık.
altı yüz on beş.
İn.
altı yüz on üç.
İn.
altı yüz on iki.
İn.
altı yüz on bir.
İn.
altı yüz on.
Küsuratı var.
altı yüz on bin beş yüz yetmiş beş.
Çık.
altı yüz on bin altı yüz.
Üç bin dört yüz kırk beş, üç bin dört yüz kırk altı, üç bin dört yüz kırk yedi, üç bin dört yüz kırk sekiz.
İn.
altı yüz on bin.
Patlayacak.
Kaç dedim lan en son?
<laughs>
Salla bir şey patlayacak.
altı yüz on bin beş yüz yirmi üç.
Çık.
altı yüz on bin beş yüz yirmi beş.
Çık.
altı yüz on bir beş yüz kırk.
altı yüz on bir.
Çık.
beş yüz kırk, beş yüz elli, beş yüz altmış, yedi yüz, beş yüz seksen, beş,
Çık. Çık. İn. Çık.
Patla artık be.
beş yüz doksan,
İn.
beş yüz seksen beş.
Bana mı geliyor?
Doğru.
Al.
Alır sikim.
Eyfel Kulesi'nin genişliği kaç metredir?
Genişliği ne demek lan?
Genişliği işte.
beş yüz.
<laughs> İn.
yüz.
Çık.
üç yüz.
İn.
Nereye? Kaç dedim? üç yüz, iki yüz on.
Nereye geç?
İn.
iki yüz beş.
İn. Ananı sikeyim.
Bu arada ben değil salak.
Sende miydi? Evet. Oğlum sen niye böyle yaptın gerizekalı?
Ben dedim sen ne diye geçti. Geri zekalı.
Niye öyle bir şey yaptınız? Hala hava geliyor.
Gelir tabi hala abi.
Ataberk yüzünden, Ataberk geldiğinde şu kadar bir şeydi ya. Kaçmış lan?
Salak. Küsuratı söylemiyor ki bana.
yüz yirmi dört bir şey. altı yüz on bin beş yüz seksen beş.
Evet.
altı yüz on bin
beş yüz seksen beş. Sen bir doksana çıkıyorsun, bir yirmiye iniyorsun, bir elliye çıkıyorsun, bir otuza iniyorsun.
Kayıt.
Gemide filmi kaç dakikadır?
yüz elli.
İn.
yüz yirmi.
İn.
on.
Çık.
yirmi.
Çık.
elli.
Çık.
yetmiş.
Çık.
doksan.
Çık.
yüz on.
Çık.
yüz yirmi.
İn.
yüz on beş.
İn.
yüz on iki.
Doğru. En kısa erkeklerin yaşadığı Endonezya'da erkeklerimiz boy ortalaması ne kadardır?
bir altmış beş.
İn.
bir altmış dört.
İn.
altmış üç.
İn.
altmış.
İn.
elli yedi.
Çık.
elli sekiz.
Doğru.
elli sekiz ne?
Ha. Bold Pilot Gazi koşusu rekoru kaç saat, kaç dakika, kaç saniyedir?
Kaç saat? Kaç da hepsini söyleyeceğim.
Evet.
üç saat.
İn.
iki saat.
üç saat at koşar ama.
Çık.
iki, iki, iki saat, iki buçuk saat.
İn.
iki otuz, iki yirmi dakika. iki saat yirmi dakika.
Çık. Çık.
iki saat yirmi beş dakika.
Çık.
iki saat yirmi yedi dakika.
İn.
iki saat yirmi altı dakika.
Doğru. Evet.
Küsuratlı mı söyleyeceğim?
Saniyesi de var.
iki saat yirmi altı dakika on beş saniye.
Çık.
otuz saniye.
İn.
O yirmi dokuz.
İn.
yirmi.
Çık.
yirmi beş.
İn.
yirmi üç.
İn.
yirmi dört. Ay yirmi iki.
Doğru. iki bin on dokuzda Türkiye'de kaç çift boşanmıştır?
yüz.
Çık.
beş bin.
Çık.
on bin.
Çık.
on beş bin.
Çık.
yirmi bin.
Çık.
yirmi beş bin.
Çık.
otuz bin.
Çık.
yüz bin.
Çık.
beş yüz bin.
İn.
dört yüz elli.
İn.
üç yüz.
İn.
üç yüz yirmi beş.
İn.
iki yüz yetmiş beş.
İn.
iki yüz yirmi beş.
İn.
yüz doksan.
İn.
yüz yetmiş beş.
İn.
yüz altmış beş.
İn.
yüz yetmiş. yüz otuz.
Çık.
yüz otuz beş.
Çık.
yüz otuz altı bin.
Çık.
yüz otuz yedi bin.
Çık.
yüz otuz sekiz bin.
Çık.
yüz otuz dokuz bin.
Çık.
yüz kırk bin.
Çık.
yüz kırk beş bin.
Çık.
yüz elli bin.
Çık.
yüz elli beş bin.
Küsuratı.
yüz elli beş, yüz elli beş, yüz elli altı bin, beş yüz, dört yüz elli iki.
yüz elli beş bin. İn.
yüz elli beş bin dört yüz bir.
İn.
Ya yedim ki ben. Patlayacak artık hadi. yüz elli dört bin koyayım da bak.
yüz elli dört bin.
yüz elli beş bin kaç bindi?
yüz elli beş bin.
yüz elli beş bin yüz on iki.
İn.
yüz on bir.
İn.
yüz on, yüz on.
İn.
yüz elli beş bin doksan beş.
İn.
yüz elli beş bin kırk iki.
Çık.
kırk beş.
Çık.
kırk yedi.
Doğru.
Amına koyayım sikerim.
Eski. Aa!
Ya salak! Niye vermiyorsun çocuğa?
Bildi lan, helal olsun.
Ne verdin, attın ya?
Gerizekalı niye vermiyor? Verse elimde patlayacak.
Mal!
Aptal.
Yere değdiği gibi patladı.
E yani.
Kaçmış lan? yüz elli beş bin.
kırk yedi.
kırk altı, kırk yedi, kırk yedi.
Kaç? yüz dedi değil mi en başta? yüz çift boşanmıştır salak. Mal.
Susuzlukta sadece o kadar boşanıyordur amına koyayım.
Oh.
Sen salaksın ya bak. Öncekinde sıra bununmuş.
Çok heyecanlı.
Bana verdi, bende patladı. Şimdi Ataberk'e attı. Ya.
Şişiyor hadi.
Eski Bursasporlu kaleci Ivankov kariyerinde kaç gol atmıştır?
Aha penaltıcı.
He.
yetmiş sekiz.
İn.
Ne yaptın lan?
otuz yedi.
Çık.
kırk beş.
İn.
kırk üç.
İn.
kırk.
İn.
otuz dokuz.
İn.
otuz sekiz.
Doğru. Dünyanın en büyük uçağı kaç yolcu taşımaktadır?
üç bin.
İn.
iki bin elli.
İn.
bin yirmi.
İn.
Alakaya bak.
dokuz yüz seksen.
İn.
beş yüz.
Çık.
altı yüz.
Çık.
yedi yüz.
Çık.
yedi yüz elli.
Çık.
yedi yüz altmış.
Sanki patlamıyor.
Çık.
yedi yüz yetmiş.
Çık.
Bile bile bize gelecek o yine bak
seksen.
Çık.
söylüyorum.
doksan.
Aynen zamanı oyna biraz da bize
Çık.
sekiz yüz.
dönmesin ona.
Çık.
sekiz yüz on.
Çık.
Hadi be.
otuz.
Çık.
altmış.
Çık.
yetmiş.
Çık ama.
Anasını şeyi be, dokuz yüz.
sekiz yüz otuz altmış dediğin şey yanlış ama.
Evet ya, sekiz yüz otuz Uygar. Tamam sekiz yüz.
sekiz yüz otuz mu?
Hayır devam et sen.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor?
sekiz yüz otuzdan devam et.
sekiz yüz kırk.
Çık.
sekiz yüz elli.
Tam doğru.
Sen sekiz yüz elliden otuza nasıl düştün ya?
Dünyanın en büyük Buda heykeli kaç metredir?
Bu da yüz,
Çık.
üç yüz, iki yüz,
İn. İn.
yüz yirmi,
Hızlı ol ya.
Çık.
Değil.
yüz yirmi, yüz otuz beş, yüz kırk beş, yüz altmış sekiz, yüz yetmiş, yüz altmış, yüz altmış,
Çık. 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 İn. İn.
yüz elli, yüz elli bir, yüz elli beş, yüz elli yedi, yüz elli iki,
Çık. Çık. İn. Çık.
İmdat.
yüz elli üç.
Doğru.
Ah be.
Dünyanın en büyük tüfeği kaç metredir?
dört beş on.
Çık. Çık. Doğru.
<laughs>
Seyit Onbaşı'nın Seyit Onbaşı'nın Çanakkale Savaşı'nda tek başına taşıdığı topun ağırlığı kaç kilodur?
elli, yüz,
Çık. Çık.
elliyi ben çıktı taşıyorum.
yüz elli,
Çık.
Ton değil mi oğlum o?
iki yüz,
Ha.
Çık.
üç yüz, üç yüz elli.
Ton değil miydi oğlum?
İn.
İn.
Kamyonmuş bu amına koyayım.
Kaçtan ineyim? üç yüzden mi üç yüz elliden mi?
üç yüzden.
üç yüz, iki yüz doksan beş,
İn.
İn.
iki yüz yetmiş,
İn.
İn.
iki yüz altmış beş,
İn.
İn.
iki yüz elli, iki yüz yirmi beş,
İn. İn.
Seni döverim.
iki yüz on beş.
Doğru. Dünyanın en geniş ağızlı insanının ağzı kaç santimetredir?
Santimetre yüz seksen.
İn.
yüz altmış.
Ne yaptın lan? <laughs> Gerizekalı. yüz seksen gerizekalı.
Hadi.
Aga e, doksan.
Çık.
yüz.
Doğru.
Al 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 al.
Bende.
Hayır hayır hayır.
Bende mi?
Dünyanın
Hayır.
Hadi.
Dünyanın en yaşlı deniz anası kaç yaşındadır?
Ne?
Dünyanın en yaşlı deniz anası kaç yaşındadır?
on beş, yüz beş, iki yüz, yüz, doksan, doksan, doksan.
Çık. İn. Amına İn. <laughs>
Kaçtı lan?
Bir santim değil O.
Oğlum.
Bir metredir değil mi?
Adaş.
Nerede?
Bu dünyanın en geniş ağzı insanı kaç santimetredir?
Aga yine sende değil miydi?
Bir diyor.
Oğlum.
yüz metredir o, bir metre.
Büyük şerefsizlik yapıyor.
Bir metre
Kimdeydi? Bende miydi?
Bir santim ne oğlum ya az?
Ömer'den mi geldi? Ömer'den
yüz santim.
İşte yüz santimdir işte. yüz santim bir metredir.
Kaç kaç yaşındaymış?
doksan.
Orada biz Ersan'la çok hızlı yazdık çünkü.
Adaş bir daha al.
Bir dakikada en fazla tuğla kırma rekoru kaçtır?
Göster şunu ya.
Ee, otuz iki, otuz üç, altmış, yetmiş bir, yetmiş sekiz, yüz on bir, yüz yirmi bir, iki yüz, üç
Çık. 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 <coughs> Çık. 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 Çık.
Neydi sorun?
yüz,
Çık.
Çok bir dakikada kaç tuğla?
beş yüz, yedi yüz,
Çık. Çık.
Oya yapıyor vuruyor.
sekiz yüz, Anasının beş yüz, altı yüz on yedi,
Çık. Çık.
beş yüz altı yüz on yedi.
dokuz yüz,
Çık.
Ne?
bin, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli bir, İyi şaka.
İn. İn. İn.
dokuz yüz kırk beş, dokuz yüz kırk iki, dokuz yüz otuz beş, dokuz yüz otuz iki, dokuz yüz otuz bir,
İn. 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 İn.
Hadi gidelim.
İn.
Ben ikiye
dokuz yüz yirmi iki,
<laughs> Hadi gidelim.
Vallahi doğru.
Çık.
Ne doğru ya?
dokuz yüz yirmi altı, dokuz yüz yirmi beş.
İn. İn.
Tamam, bir tane kaldı.
dokuz yüz yirmi dört. Hadi ya. Oğlum hadi söyle.
dokuz yüz yirmi dört değil bu arada.
Ya. Sana gelecek.
dokuz yüz yirmi dört değil.
dokuz yüz yirmi dört.
Değil. İn.
Tam değil diyor.
Bir tane kaldı.
dokuz yüz yirmi. Bana gelir mi? üç amına koyayım.
Bende mi? Bende mi?
Evet.
Ver oğlum.
Daha patlamayacak.
Yaban kazları kaç metre yükseklikten uçar?
Sen misin?
Yaban kaz... Bende değildi bence sıra.
Sen de.
Yaban kazları kaç metre yükseklikten?
Uçar.
Yaban kazı ne lan? yüz.
Çık.
Orada var ya oğlum işte.
Çık. iki yüz.
Çık.
Oha. yüz, üç yüz.
Çık.
Kaz değil mi onlar?
beş yüz.
Çık.
Ne fark ediyor? İkisi de kaz uçamıyor.
bin.
Çık.
iki bin.
Çık.
on bin.
İn.
üç bin.
Çık.
beş bin.
Çık.
sekiz bin.
Doğru.
Oh. Direkt sekiz, direkt sekiz binden mi uçuyormuş?
Dünyada toplam kaç şehir vardır?
Kaç şehir? Hadi görüşürüz.
Ne bileyim oğlum. on bin.
İn.
dokuz bin.
İn.
sekiz bin.
İn.
yedi bin.
İn.
altı bin.
İn.
beş bin.
İn.
dört bin.
Çık.
Küsuratı var mı?
Var.
dört bin iki yüz altmış üç.
Çık.
dört bin üç yüz elli dört.
Çık.
dört bin dört yüz dört. dört bin dört yüz kırk dört.
İn.
dört bin dört yüz kırk.
Yazı mı tura mı?
Her zaman
İn.
dört bin.
Tura geldi. Ya ne yapıyorsun ya?
Kaç dedim lan ben? Kaç dedim? dört bin üç yüz.
İn.
Ha!
dört bin iki yüz.
Çık çık.
dört bin iki yüzden mi çıkayım?
dört bin üç yüzden çık.
dört bin üç yüz elli.
Çık.
dört bin üç yüz altmış.
Oh.
Çık.
dört bin üç yüz yetmiş.
Çık.
dört bin üç yüz seksen.
Çık.
dört bin üç yüz doksan.
Çık.
dört bin üç yüz doksan sekiz.
Çık.
dört bin dört yüz. Az, az önce in dedin.
dört çık.
dört bin dört yüz kırk iki.
İn.
dört bin dört yüz kırk bir.
İn.
dört bin dört yüz kırk.
İn.
Çok merak ettim ya.
dört bin üç yüz
Soruyu ben unuttum.
Soru: Türkiye'de kaç şehir vardır?
doksan iki.
Dünyada.
Aga bak hatırlamıyorum ki. Ne dedi?
Türkiye'de dört bin tane yoktur oğlum.
dört bin dört yüz yirmi beş.
İn.
dört bin dört yüz on.
Patla be.
Çık.
dört bin dört yüz yirmi.
İn.
dört bin dört yüz on sekiz.
İn.
dört bin dört yüz on yedi.
İn.
on altı.
Evet.
Ben de değil.
Atakan Ayyıldız kanalının ilk videosu YouTube'a merhaba videosu kaç izlenme almıştır?
dokuz yüz.
Çık.
Ne yapıyor bu ya? dokuz yüz
bin dört yüz.
Çık.
bin beş yüz.
Çık.
bin altı yüz.
Çık.
bin yedi yüz.
İn.
bin altı yüz elli.
İn.
bin beş yüz elli.
Çık.
bin beş yüz doksan.
bin altı yüzü çıktım.
Çık.
Çık çık.
Ha çık. bin yedi yüz elli.
İn.
E, bin yedi yüz.
Kaç almışım ya? Of, kulağım gitti.
bin altı yüz kırk beş.
bin altı yüz kırk beşti galiba.
Kulağım gitti. bin altı yüz kırklarda değil mi ya?
on iki milyon.
on iki milyon mu?
Arkadaş benim beynim patladı ya. dört bin dört yüz diyorum, üç yüze iniyor.
iki milyon ya.
Kaç almışım?
Oğlum iki milyonmuş. Büyükler Türkiye'de mi dört bin
bin altı yüz kırk beş.
Evet, bin altı yüz kırk ya.
tane var diyeceğim. Hayır ama. O
Orada kaçtı?
Adaş.
soruda başka bir şey, başka bir
Adaş
Kokla bir.
şehir soruluyor.
geliyor mu hava?
Yakıta.
Kokla.
Başkent şekli mi?
Iy, iğrenç kokuyor. Kapat kapat.
Başkent.
Evet arkadaşlar bir... Yeter yeter. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu... Video hakkında düşünceleriniz neler? Benim yok. Bence çok güzeller. Onlar için de çok güzel bir video olmuş.
Hadi be, teslimata gideceğiz.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarınıza atmayı, çevrenize atmayı, beraber izlemeyi. Ar- Değil mi? Bunları unutmayalım. Bir hesapta, üç hesaptan birden abone olmayı.
Ben selam söyleyebilir miyim?
Söyle. Maşa abimize buradan selamlar söylüyoruz.
Maş, maş, maşa söyledik. Ee, Uygar kardeşimizin işi olduğu zaman da Bay Jenkolik Punkelik Uygar'ın işi olduğu zaman da tasarım yapan Tuğra'ya çok teşekkürlerimizi iletiriz.
Uygar değil, Bay Jenkolik Punkolik Uygar. Evet. Evet, buradan çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Teşekkürler.
Böyle böyle.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Cheers.
İyi bayramlar.
Cheers.
Ataberk soruları atsın.
Ah acıdı cheers. Allah'ım yapma ya, yapma.